Evet, bu programı 5 saniye önce tasarladım. Şimdi göreceğiniz şeyler belki de sizi çok değişik hissettirecek ama dinleyin. Buradan herhangi bir filmi gördüğünüz gibi kaç puan olduğunu ve açıklamasıyla birlikte ne olduğunu görebilirsiniz. Fakat isterseniz giriş yapıp bunlara puan da verebilirsiniz ve puanlamalarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Kategorilere göre listeleyebilirsiniz. Puana göre sıralayabilirsiniz. Veya isterseniz başlık veya herhangi bir oyuncu veya yönetmen ismi veya açıklama ismi arasındaki herhangi bir kelime geçip geçmediğini kontrol eden bir arama çubuğumuz var. Burada yazdığınız şey her tarafından aranacak o filmin. Mesela Murat yazdığımız zaman şu 4 filmde Murat isminin geçtiğini anlayabiliyoruz. Mesela burada Murat Özkanboy oyuncu olarak çalışıyormuş. Şimdi ben admin hesabına giriş yapayım. Bu arada sistemimizde şu anda 7 tane kullanıcı, 4 kategori ve 5 film varmış. Sistemimize giriş yaptım. Şimdi buradan neler anlayabilirsiniz? Burada kendi kullanıcı panelinize girip şifrenizi değiştirebilirsiniz veya kullanıcı tipinizi görebilirsiniz. Bu tabii ki de admin paneline özgü açılan panellerdir. Yani her kullanıcı tipinin kendi panelleri var. Moderatör iseniz eğer film ekleyebiliyorsanız moderatör ayarlarına girip eklediğiniz filmlere bakabilirsiniz veya yeni bir film ekleyebilirsiniz. Filminizin kategorisini seçip başlığını yazıp içeriğini girip yönetmenin ismini girip oyuncuların ismini girip buradan bir afiş seçip örneğin afişinizle birlikte filminizi paylaşabilirsiniz. Veya zaten var olan filminizi değiştirip düzenleyip tekrar paylaşabilirsiniz. Admin paneline girerseniz admin panelinde tüm kullanıcıları, tüm filmleri ve tüm kategorileri görebileceksiniz. Buradan herhangi birinin bilgilerini istediğiniz gibi değiştirebileceksiniz. Veya isterseniz yeni kullanıcı, yeni film veya yeni kategoriler ekleyebileceksiniz. Ve son olarak da ayrıca size bir yandan da puanlama sistemini göstermek istiyorum. Arama çubuğumuzu silip tekrar bir aratma yapalım ki bütün filmlerle karşılaşalım. Sonra en yüksek puanlı filmi açıp puan düşük verelim. Mesela Güzel ile Çirkin filmine 1 puan vereceğim.
Şimdi tekrar sıralama yaptıracağım. Güzelle Çirkin filmi buraya kadar düştü. Şimdi yorum panelimize girelim. Buradan istediğimiz bir filmi aratabiliriz. Mesela içinde geçebilir, içinde geçen kelimeleri de aratabilirsiniz. Mesela örüm, orum kelimesi bu iki filmin içerisinde geçiyormuş. Biz Spider-Man'e girelim. Burada önceden yapılmış bir yorum var. Her 4 saniyede bir yorumlar paneli kendini yenilemektedir. Şimdi ben buraya bu filmi gerçekten çok seviyorum yazdım. Ve bunu paylaşacağım. Ve benim kullanıcı adım başında olacak şekilde yorumum başarıyla paylaşılacak. Moviecheck böyle bir programdır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.